Üreticilerimiz zorlu bir üretim sezonu geçirmiştir. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda ülkemizde toplam yetmiş bir bin iki yüz elli ton kuru incir tescili yapılmış olup bu tescilin altmış bin yüz dört tonu ilimize aittir. Dünya incir üretimi ve ihracatında birinci sırada yer alan ülkemizde iki bin yirmi bir yılında gerçekleşen kuru incir ihracatı elli dokuz bin üç yüz otuz üç ton olup ilimizden ise elli bir bin yüz yetmiş ton kuru incir ihracatı gerçekleşmiştir. Borsamız tarafından yapılan Aydın Ticaret Borsası Aydın Soğuk Hava Depoculuk Anonim Şirketi tarafından işletilen yenilenebilir enerji kaynaklı soğuk hava deposu faaliyete geçtiği zamandan bu yana yaklaşık altı bin tonda incir depolanmaktadır. Borsamız üretimde dünya lideri olduğumuz kuru incir sektöründe yaşanan sorunları ve çözüm önerilerini katılmış olduğu her toplantıda yetkili mercilere iletmiştir. Ülkemizin önemli tarımsal ihracat ürünlerinden olan kuru incire prim desteği sağlanmaması nedeniyle üreticilerimizin sattıkları ürünün müstahsil makbuzlarını talep etmekte sorun yaşadıklarını belirterek sembolik de olsa kuru incire prim desteği verilmesinin üreticiye fayda sağlayacağını ve büyük ölçüde kayıt dışı ekonominin engelleyeceğini bildirdik.